Herkese merhabalar arkadaşlar. Mahallenizin nalburuna, House Flipper'a hepiniz hoş geldiniz. Hatırlarsanız en son H G T V'deki evimizi tamamlayıp satmıştık. İki günlük kısa bir ara vermek zorunda kaldım çünkü şehir dışındaydım, evde değildim. Bundan dolayı hem bayram tatiliydi, yani hem büyüklerime uğradım, ondan sonra ufak çaplı bir iki günlük tatil, üç günlük tatil kaçamağı yaptım. Ondan dolayı da video atamadım. Yani stoklarım da bittiği için video atamadım. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Şimdi kaldığımız yerden H G T V evlerinden devam ediyoruz. En son ya şunu anlayamadım. Yaptığımız ev niye bir daha kalıyor? Onu anlayamadım. Tarayıcıda az önce baktım. Biz bu yaşlı kadının evini yaptık ama gene de var. Şimdi biz onu yaptığımız için bak, duayenin evi, yani gerek yok. Şimdi yaşlı kadının evini yaptığımız için sırada sütunlu evimiz var. Sonra da yarım müstakil. Böyle sırayla gideceğim. Evi satın alalım. Hadi bakalım git. Paradan yana sıkıntımız yok. bir milyon yedi yüz binimiz vardı. Bu evi alınca biraz ee, fiyatımız düşecek. Sauna eklemek fiyatı arttıracaktır. Bak buraya sauna yapabiliriz abicim. Burası müsait. Bir bakalım alt katı nasıldı, üst katı nasıldı görelim. Eğer ki ortam müsaitse yaparız. Niye yapmayalım? Evet, şimdi aşağısı pislik içinde. Aşağıda ne kadar yer var ona bir bakalım ilk önce. Hacı aşağısı bayağı küçük. Ama şuraya küçük bir sauna sığdırılabilir. Sonra üst kata girelim. Burası balkon girişi bu arada. Evin başka girişi yok mu? Yok, burası var. Evet, bu eşyaların hepsini satacağız. Burası güzel bir mutfak. Evet, burasını değiştirmem. Burası yatak odası, güzel. Bu ev çabuk biter gibime geliyor. Sadece şu duvar biraz küçük kalmış ama olabilir. Hemen burayı satmakla başlayalım. Sat abi. Güzel. Şimdi buraları en son temizleyeceğiz. Sat abi eşyaları. Oo, burası da güzel. Sat abi. Hiçbir şey yok. Oo, buraya ufak bir oda sığdırmış. Bence gereksiz. Onu sat, bunları da sat. Sat bunu da, sat bunu da. Şimdi burası tamam. Yok. Dışı açılsın abi. Tamam. Burası tamam. Yani burayı yıkıp odaya bile birleştirebilirim ya da bir tık mutfağı küçültebilirim. Bak. Burası çok dengesiz olmuş. Burayı düşüneceğiz. Sat abi. Hepsini sat. Burada güzel bir iş var bize.
Tamam. Bunları sattık. Güzel. Şu welcome sehpasını da satalım. Şunları da sat. Sat. Şimdi burası tamam. Hatta biz işe kırmayla başlayalım. Şu kapıları da sat. Tamam mı? Şurayı da sat. Bunu ya genişletiriz. Şu duvarı bir kır. Bir tane buraya. Tam buraya. Heh. Burayı kır. Tamam. Bak burayı kesinlikle genişletmekten yanayım. Şimdi duvarımızı şuradan örelim abicim. Bakayım. Tamam, bu güzel. Bu iyi oldu. Şimdi ya burası saçma olmuş. Burayı yık. Buraya dolap koyamazsın, bir şey yapamazsın. Yık hepsini abi. Burası tamamen yatak odasına kalsın, daha iyi. Aslında yatak odası büyük. Burayı mutfağa mı bıraksaydık diye düşünmüyor değilim. Olur mu olur. Niye olmasın? Şuradan yık. Güzelce yıkalım. Oh, kafamıza düştü bütün tuğlalar. Arkasında durulur mu? Durulmaz. Yok, buraya direkt dolap gömeriz. Aa, bir dakika dur. Dolap gömmeye de gerek yok. Yık abi, bu duvarı da yık. Şöyle biraz uzak dur. Kafamıza düşmesin. Heh. Tamam. Bence güzel oldu. Bence mükemmel durdu. Gerek de yoktu. İyi oldu. Şimdi aşağısıyla başlayalım. Burayı temizledik. Sat abi bunu da. Sat. Güzelce. Şimdi pislikleri topla abi. Çöpleri topla. İlk önce çöpleri atmakla başlayalım. Evet. Burada güzel şeyler var. Bunları bir tutalım. Bu da çöp. Şu çöp. Tamam, bunlar bir dursun. Bu eskilikler dursun. Valla burayı eğer ki bir duvar daha örebilirsem sauna güzel olabilir. Şuraya bir duvar daha örebiliyor muyuz? Oo, bu iş mükemmel oldu bak. Direkt beşli duvarı ör. Bir dakika bir dakika. Duvar nereye gitti? Heh. Tamam. Hacı buraya çok güzel. Bak şimdi.
Tamam mı? Burayı böyle. Burayı böyle. Tamam mı? Burayı böyle. Burayı böyle. Bir tane daha. Buradan da burayı kapat. Buraya çalışma odası yapacağız. Öf. Harbi var ya, mükemmel olacak arkadaşlar. Bunun altını bölmemiz var ya. Tamam. Şimdi şuraya fazladan duvar ördük. Birini kır. Niye ördün? Niye kırdın? Buraya kapı koyacağız arkadaşlar. Hemen pervaz yap şuraya. Var ya. Efsane oldu burası. Bak buranın şu duvarını da kaldıracağım. Burası full sauna olacak. Kır şunları. Kır abicim, kır. Harbi mükemmel olacak arkadaşlar burası. Burası gerçekten efsanevi olacak. Tamam. Şimdi burada var mı başka kırılacak bir şey? Olmaz mı? Bak kır şunu da. Heh. Tamam, güzel. Harbiden bakayım şöyle. Bak burayı kırıp bir sıra daha genişletebiliriz. Bu bölüm kırma dökmeyle geçecek. Burayı kır abi. Burayı bir genişletelim. Var ya, efsane olacak arkadaşlar. Oyt. Oyun bile kastı be. Buradan bakalım. Şu iki sıra. Heh. Kır şunu da. Kır abicim. Tamam. Şunu da kır. Tamamdır bu iş. Şuraya bir sıra duvar ör. Tamam mı? Tamamdır. Bir dakika şimdi. Tamam. Şuradan itibaren bir, iki, üç, dört pervaz. Tamam. Tamam. Kapılık yeri bıraktık. Güzel. Şimdi bunların hepsini satalım. Nasıl olsa bir bakalım bir dakika. Full şey. Diğerleri. Oo, diğerlerine de güzel şeyler gelmiş bu arada. El aletleri vardı bir dakika. Aksesuarlar bölümünde mi? Aletler. Abi hepsi var. Güzel. O zaman bunların hepsini satabiliriz.
Hepsi var. Hah, kirli dediği bu bak. Sat abi hepsini. Sat hepsini. Sat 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 sat. Tamam. Burası sauna olacak arkadaşlar. Burayı ona göre tasarlayacağım. Burayı hatta en son tasarlayabilirim. Şöyle bir bakayım. Şimdi e, duvarlar bu olabilir bir. E, kaplamalar. Şöyle daha çok bu da olabilir. Ahşap panel gösterecek bir şey arıyorum böyle. Daha çok ahşap görünümü lazım bana. Bu da olabilir. Bunun renklisi yok. Yani bu ne diyor? Or parlak kaplama malzemesi. Dar şeffaf panel. Bir tane daha vardı bu. Açık orta boy panel. Ya keşke şu ağaç gibi bir şey olsaydı. Güzel olurdu. Ağaç gibi niye yok? Duvar fayanslarında olma ihtimali hiç yoktur sanmıyorum. Sıvalar zaten şey. Abi buraya güzel bir ağaç işçiliği tarzında işçilik istiyorum ama bu sanki ya, bakayım. Yok. Değil. Bu, bu değil. İşte bunun aynısının olmayışı kötü oluyor arkadaşlar. Bulamıyorsunuz işte. Oyunun gene bir hatasını daha bulduk. Beyaz diyor. Bunun yani beyaz olmayanı olsaydı yani belki bu biraz daha gibi. Burası beyaz kalamaz. Böyle ahşap görünümünü de bulamıyoruz. Bundan yapacağız her yere ya. Şimdi bunu al. Aynen. Bu daha bir güzel durdu. Sauna için bir dakika başka bir şey daha bakabilir miyim? Sauna yazınca ne çıkıyor? Duvar kaplayıcısı var mı saunaya özel? Yok. O zaman tamam. Yapacak bir şey yok. Bununla kaplayacağız duvarı. Tavan böyle kalsın. Tavanı boya daha güzel durdu. Güzel. Ver şu beşi de.
Var ya, efsane olacak ya. Gerçekten inanılmaz olacak gibime geliyor. Bundan bir paket daha alacağız, yetmedi. Hemen şuradan ver şundan bir paket daha. Heh. Güzel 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 güzel. Hacı bir buraya, bir buraya. Bak buralara tavanlara yapılmıyor ama buralara yapılıyor. Tamam. Şimdi bunu sat. Orası öyle kalsın. Buraya zaten kapı gelecek. Elimde kalmasın diye yaptım açıkçası. Ama bir dakika, biz onu sattık. Burası böyle kaldı. Yani burası böyle oldu mu güzel durmayacak. Biz burayı da kaplayacağız. Aynen. İçerideki kapladığımızın aynısından bir paket değil, fazlasıyla almamız lazım. bir, iki, şuraya üç, dört, beş, altı. Tamam. Alt katla başladım ki üst kata sonra girelim diye. Hemen şurayla başla. Ver beşliği. Hazır kalmışken, fazla varken elimizde. Tamam. Güzelce kaplayalım burayı. Biliyorsunuz ki benim odam da ahşap. Görüyorsunuz bakın şurada duvarda. Her taraf ahşap bende de. Ben ahşabı seviyorum arkadaşlar. Ahşap iyidir. Sağlıklıdır. O yüzden ahşap candır yani kısacası. Şimdi buralara da yapalım. Burayı da ahşap yapabiliriz. Burası nasıl olsa çalışma odası gibi bir şey olacak. El aletlerini de bu yüzden çok seviyorum. Ver bunu. Tam yetecek gibime geliyor ama yetmeye de bilir. Şu beşliği ver. Heh. Onu taşıyacağım. Buna emin olabilirsiniz. Evet, güzel oldu bence. Bunun için de yapacaktık. Hemen başlayalım içine de. İlk önce duvarlarla başladık. Biz bir iki paket daha alalım. Yeter bize bu iki paket gibime geliyor.
Döşe abicim, döşe. Güzel güzel döşe. Ver bakalım. Yetmeyecek gibi ha iki paket. Üç pakette fazla gelecek. Emin olun bak. Ver bakalım bir paket daha. bir, iki, üç, dört, beş. Tam geldi be. İlk defa malzeme artmadı. Güzel. İyi. Mükemmel. Bu işi beğendim. Şimdi zemine, e, döşeme, yer kaplamaları. Abi düzgün böyle güzel bir çam renkli zemin paneli olabilir. Var ya, müthiş de olur yani. Oldu bu iş. Hatta şuraya da yap. Aynen. Güzel. Açtı. İçimizi açtı yani. Sauna. Şimdi saunaya geldik. Evet. Şimdi ilk önce kapımızı koyalım. Tam tersi şöyle. Aynen. Cuk. Öf. Öf. Harbi. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Mükemmel oldu bu sauna kapısı. Buraya sauna gerçekten mükemmel olacak. Sauna lambası. Abi açık yapalım bunları. Aynen bak. Sırıtmaz da. Öf. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Bir tane de bu köşeye koy. Bu da tamam. Bu iş tamam. Gerçekten mükemmel oldu. Sadece şu bir tık yukarıda olmuş. Evet, şimdi simetrik oldu. Bu zaten simetrik oldu. Bu mecbur böyle olmak zorunda kaldı. Daha bitmedi. Sauna. Gel bakalım. Şimdi sauna oturma grubuna ilk önce bir tane köşe grubu alacağız kesinlikle. Ama bu renk değil. Açık rengini alacağız. İki tane alalım hatta. Bir dakika. Biri buraya. Tamam mı? Bir de buraya. Tamam. Güzel. Şimdi sauna koltuk oturma takımı.
Tekli yok değil mi? Buraya bir köşe daha sıkıştırırız ya. Tamam. Güzel. Hatta buraya bir tane daha alabiliriz. Aynen. Bak burası güzel oldu böyle. Oraya bir tane daha köşe takımı ya da tekli varsa tekli diyeceğim de yok. O zaman şöyle bir köşe takımı. Bir tane daha. Heh. Aga be. Niye böyle oldu bu? Sona oturtturmamışız biz bunu. Dur. Ulan. Tamam. Sona oturtturmamışız. Hata bizde. Bak bu da bir tık önde kaldı şimdi. Allah Allah. Hatalı gibi gösteriyor ama değil. Bak bu önde kaldı. Bu tamam. Arkadaş. Niye düz gitmiyor bunlar? Aa! Oyunun bir bug'ı daha. Hadi buyurun. Tamam. Şimdi oldu. Bu ne güzel düz gidiyordu. Bu niye gitmedi ya? Bir dakika. Aa! Ters mi koyduk acaba? Olabilir mi? Tabii ki ters koyduk. Yani. Bak şimdi oturdu. Hii, kaldım ben burada. Kendimi sıkıştırdım. Heh. Şimdi oldu. Bak mükemmel durdu. Şimdi bir tane sauna. Bir tane de değil. Birden fazla. Bir tane şuraya. Bir. Bir tane buraya. Şöyle. İki. Bir tane buraya. Böyle üç. Bir tane de şuraya koyalım ya. O hepten de şeyini çıkartmayalım. Hatta bir tık geriye. Aynen böyle. Tamam. Biri öyle. Bunlar böyle karşılıklı sığar bence. İkisi de böyle yatar. Tamam. Güzel. Daha işimiz bitmedi sauna ile alakalı. Şimdi ne koymadık? Tabii ki de ısıtıcı koymadık ama bunun bu rengi kötüymüş. Ee, bu nasıl? Bunların renkleri kötü. Su kovası, sauna kovası koyarız. O zaman bundan koyacağız mecburen. Onu da tam şuraya sıkıştırabilir miyim?
Genelde zaten burada durur. Buradan çıkıp girerken. Güzel. Sauna mı? Aman tanrım. Harika. Abi kovayı da tam olarak şuraya koyabiliriz. Aynen. Bu da tamam. Şimdi kum saati. Kum saati olmadan olmaz. Saunanın kum saati her zaman önemlidir. Bunu da koyduk. Bu da tamam. Başka da bir şeye gerek yok. Sadece şuraya bir ee, ne koymadık? Şey koymadık. Tertibat bölümünden şöyle. Yani şık lamba anahtarı isterim de sarı olsun bari içi ya. Tamam bak. Of. Efsane. Girdiğin gibi harbiden mükemmel. Tamam. Güzel. Saunamız bitti. Gelelim çalışma odamıza. Abi güzelce ne bir masa istiyorum böyle. Büyük bir masa. Mobilya, masalar. Şimdi şöyle büyük, geniş çalışma masası istiyorum böyle. Çekmeceli mesela. Bu değil de bu tarz değil de daha çok böyle sehpaymış. Bu olmaz. Yemek masası türünde ama metal. Bu da çok küçük. Ha, bak bu olur. Ama üstü cam kırılır. Olmaz. Cam olmadı. Cam olmamalı ya da öyle söyleyeyim. Bu hiç olmadı. Yemek masası diyor. Biz bunu çalışma masası olarak açık renkli, koyu renkli. Koyu renkli olsun, kahverengi olsun abi. Heh. Bak. Öf. Kocaman masa. Tam bir çalışma masası. Şimdi bunun üstüne aksesuarlar. Bunlar neymiş ya? Allah Allah. Enteresan. Neyse biz ee, şeyden aletler bölümünden hemen şuraya bir tane bundan. İşkence bunun adı arkadaşlar. İşkencemizi koyduk. Bir. Geri çıktın. Anahtarımızı koyduk. İki. Düzenli olacağız. Ağaç testeremizi şöyle yanına koyduk. Üç. Başka. Balyozumuz olmadan olmaz. Dört. Bak her şeyi koyacağız. Kürek. Kürek bence şuraya koyulabilir. Koyduk. Tornavida. Tornavidasız bir yer asla düşünemiyorum. Olmadan olmaz. Böyle. Geç. Tırmık. Tırmık şu köşeye koyulabilir. Ayak altında durmamalı tırmıklar, kürekler. Güzel. Pense. Pensesiz asla.
Hacı şunları biraz aşağı alalım ama. Bunları aşağı almazsak biraz denge bozuldu gibi. Böyle bir tık tamam. Heh. Balyoz işi bozdu. Balyoz bütün dengemizi bozdu. Metal testere tabii ki. Metal testeresiz asla. Çapa. Çapayı da şöyle hemen şunun yanına. Tamam. Bu da tamam. Çekiç. Çekici de koyduk şöyle. Matkap gördüm ben az önce orada. Öf. Bir tane de hilti şöyle. Tamam. Levye. Levye pek lazım olmaz ama dursun. Kavga olur, bir şey olur. Balta. Balta illa lazım olur. Keser olabilirdi bak. Çekiç yerine keser verebilirdin. Keser yokmuş. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamam, bence güzel oldu. Buraya da hemen bir kapı oturtturalım. Kapı ve pencereler, kapılar. Abi buraya sıradan şöyle maun rengi. O hani Recep İvedik'in dediği var ya, maun sandık, maun sandık. İşte bu. Maun sandık var ya, o maun sandık. İşte bu. O renk bu renk arkadaşlar normalde. Tamamdır. Bence güzel oldu. El aletleri de oldu. Şimdi bir dakika. Buralarda çöpler var gözüküyor. Evet, buraları bir temizleyelim biz. Alt katı madem yaptık o kadar. Burada pislik yok da şurada pislikler var. Şöyle etrafını. Direklerde var mı? Var. Ha, dış cephe kirliymiş. Dış cepheyi temizleyelim. Aynen. Aynen abi. Dış cephe kirliyse hemen güzelce yıkayalım dış cephemizi. Tamam. Buraları güzelce yıka abi. Yıka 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 yıka. Tamam. Üstlere müstlere yıka abicim. Güzelce yıka. Yani üstler daha kirli ama onlara da bir çözüm bulacağım. Daha oralara bakmadım. Yerler falan kirliyse yerleri yıka. Heh. Güzelce yerlerimizi de temizleyelim. Zeminler kirli kalmasın. Heh. Evin dış cephesini temizle abi güzelce. Ha, şöyle. O te- pencerenin kirliliği, onu temizleyeceğiz. Şuraları temizle temizle temizle. Şöyle. Heh. Şuradan temizleyebildiğimiz kadar şöyle. Tamam. Bak buralar temizle. Tamam. O camlar kirli, onlara bakacağım.
Şurası da temizlendi. Tamam. Dış cephede başka da kirlilik yok. Bence burada kalalım. Zaten aşağısı bitti. Bir sonraki bölüm ben burayı temizler, işi bitiririm yani. Öyle söyleyeyim size. Bir mutfak, bir salon, bir yatak odası. Bir mutfak çok uzun sürer. Gerisi temizleriz hemen. Biter. Hemen. Of be, deniz manzarasına da bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar güzel. Gerçekten ev güzel ev ya. Şöyle köşemize doğru geçip ya da bir dakika. Güneş nereden batıyor? Güneş manzarasında mı bitirsek? Güneşin batışına doğru geçelim. Güneşin batışı bir yerden batıyor ama şöyle gün batımına doğru. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok keyif alıyorum biliyorsunuz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.